LPG'nin bu tip araçlara montaj yapılabilmesi için emme manifoldunun komple motorun yerinden çıkartılıp dışarıda işlem yapılması lazım. İlerleyen dönemlerde sıkıntı yaşamamak için, istenilen performansı elde edebilmek için. Motorumuza enjektörlerimizi dik olarak bağladık. Gördüğünüz gibi enjektörlerin dik olması çalışması daha sağlıklı olur. O yüzden özel bir itina gösterdik sisteme. Göründüğü gibi her şey çok hoş. İnşallah başarılı bir montaj çıkaracağız bu işte. Aracımıza bağlamış olan regülatör 8 silindir araca göredir. Süper serisi bağlanarak performansının düşmesi engellenmiştir. Dört dörtlük bir sürüş sağlayacağına eminiz. Antalya Uysal Otogaz Çözüm Merkezi'nden selamlar. V8 Jeep aracına sıralı sistem can gazı uygulaması yapıldı. Araba çalışıyor. Son derece mükemmel bir vaziyette. Çok şükür gaz yemesi güzel oldu. İnşallah araca bağladık. Gördüğünüz gibi 8 silindir bir araç. Bu arabada daha önce çift beyinli normal karbüratör bir sistem vardı. Aracı söktük komple. Yeniden montajını yaptık. Bu gördüğünüz bir arazi canavarı. CC8 diye geçiyor. Özellikle offroadçı arkadaşlar kullanıyor bu aracı. Lastikleri falan görünce zaten anlıyorsunuz ne olduğunu. Arka tarafta 110 litrelik bir tankı var. Kendi üzerine kalan tankını kullandık şu anda. 110 litreyle artık siz düşünün kaç kilometre yapar bu araç. Ama gaz yemesi her şey mükemmel oldu. Her şeyle hayırlı olsun kardeşime. Bize de yakışır inşallah. Offroadçuları bekliyoruz. YouTube'da bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Bundan sonra bütün videolarla beraber olacağız inşallah.